Hepinize merhaba, Gaziantep'ten sevgiler, selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gerçekten çok beğeneceğinizi umdum. Pamuk gibi yumuşacık sandviç ekmeği tarifiyle geldim. Bu ekmekleri fazla fazla yapıp dondurucuya kaldırabilirsiniz ve gerektiği zaman çıkartın. Çocukların beslenmesi için sandviç yapıp hazırlayabilirsiniz. Hadi gelin sizleri daha fazla bekletmeden nasıl yapmışım buyurun beraber izleyelim. Bismillah deyip öncelikle ekmeğimizin hamurunu hazırlamakla başlıyorum. Yoğurma kasesinin içerisine bir paket kuru maya ve bir yemek kaşığı şeker ekledim. Daha sonra bir su bardağı ılık süt ve bir su bardağı ılık suyu ekliyorum. Eklediğim malzemeleri şöyle güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra üzerine örtüp mayamızın daha çabuk aktifleşmesi için on dakika bekletiyorum. Evet, on dakika beklettikten sonra sizin de gördüğünüz gibi mayamız aktifleşmeye başlamış ve şöyle biraz karıştırdıktan sonra kalan malzemelerini ekliyorum. Bir adet yumurtanın beyazını hamurun içerisine, sarısını daha sonra ekmeklerin üzerine sürmek için ayırıyorum. Ve bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Eğer isterseniz bu ekmek için sıvı yağ yerine zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Daha sonra yaklaşık şöyle tepeli olacak şekilde bir yemek kaşığı oda ısısında beklemiş tereyağı ekliyorum. Eğer isterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Hamuru yapacağınız zaman tereyağını erkenden dolaptan çıkarmanız inanın işinizi çok kolaylaştırır. Ben biraz geç çıkardığım için eklediğim yağ bir tık daha katı kıvamdaydı. Ekmeğin hamuru için toplamda altı buçuk su bardak un kullandım ve unun neredeyse büyük bir bölümünü ekledikten sonra eklediğim un üzerine bir tatlı kaşığı tuzu da ekleyip hamuru öncelikle kaşık ile şöyle karıştırılmayacak kıvama gelene kadar karıştırdıktan sonra elimle yoğurmaya devam ediyorum ve kalan unu azar azar ilave ediyorum. Hamuru yoğurma kasesinin içerisinde kabaca şöyle biraz toparladıktan sonra masanın üzerine alıyorum ve masanın üzerinde pürüzsüz olana kadar yoğuruyorum. Sizin de gördüğünüz gibi hiç un eklemeden yoğurmaya devam ediyorum. Size hamurun kıvamını yakından da göstermek istiyorum. Ele yapışmayan ama oldukça yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Hamuru tekrar yoğurma kasesinin içerisine aldıktan sonra üzerini hava almayacak bir şekilde kapatıp bir saat kadar mayalanması için beklemeye alıyorum.
Yaklaşık bir saat mayalandırdıktan sonra sizin de gördüğünüz gibi hamurumuz gerçekten çok güzel bir şekilde mayalanmış. Öncelikle yoğurma kasesinin içerisinde biraz havasını aldıktan sonra masanın üzerine alıyorum ve hamurumuzun maya kokmaması için şöyle çok değil yaklaşık otuz saniye kadar yoğurarak havasını alıyorum. Yoğurarak tamamen havasını aldığım hamuru daha kolay bezelere bölünmesi için önce iki parçaya, daha sonra da küçük küçük parçalara bölüyorum. Küçük parçaları kestiğim hamurları avucum arasına yuvarlayıp bezemi tamamlıyorum. Eğer ki kestiğiniz parçalar biri küçük biri büyük olursa benim yaptığım gibi yamalayarak bezelerinizi eşitleyebilirsiniz. Hazırladığım hamurdan toplamda dokuz eşit beze yaptım ve yaptığım bezeleri unladığım bir tepsinin içerisine alıyorum. Tepsinin içerisine aldığım bezelerin üzerine şöyle çok hafiften un serpiyorum ve üzerine örtüp on dakika bu şekilde bekletiyorum. Üzeri kapalı bir şekilde beklettiğimiz bezeler sizin de gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel bir şekilde mayalanmış ve bezelerin hiç formunu bozmadan çok az un serperek merdane ile açıyorum. Daha sonraki bezeleri elimle açtım. Sizlerin görebilmesi için bir tanesi merdane ile kalanlarını da elimle açtım. Açarken arada bir ters düz edip çok değil şöyle yaklaşık küçük tatlı tabağı büyüklüğünde açtıktan sonra kenarlarından kıvırarak sarıyorum. Sarıp rulo yaptığım hamurun uç kısmını sıkı bir şekilde kapatıyorum ki ekmeklerimiz pişerken şekli bozulmasın. Uç kısmının da düzgün gözükmesi için şöyle avucumla düzelttikten sonra masanın üzerinde yuvarlayıp düzelttikten sonra birinci ekmeğimiz sizin de gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde hazırlandı bile. Az önce de söylediğim gibi kalan bezeleri elimle açtım. Hamurumuzun kıvamı gerçekten çok güzel olduğu için hiç merdane ya da oklava kullanmadan parmaklarınızın ucuyla açabilirsiniz. Sadece açarken çok büyütmeyelim, bir tık daha kalın olması gerekiyor.
Ben bugün ekmekleri beyaz unla yaptım ama sizler isterseniz kepekli tam buğday unuyla da yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor. İleriki zamanlarda tam buğday unuyla yaptığım sandviç ekmeği tarifini de paylaşacağım inşallah. Siz izlerken ben de sizlere unutmadan hemen burada küçük bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yeni tariflerimden haberdar olmanız için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Beğendiğiniz videolarımı sevdiklerinizle paylaşıp kanalımın büyümesi için bana destek olabilirsiniz. Bunun için şimdiden hepinize tek tek ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Evet, bütün bezeleri aynı şekilde hazırladıktan sonra yağlı kağıt serili fırın tepsisinin içerisine diziyorum. Tepsiye dizdikten sonra üzerini önce poşet ile daha sonra da mutfak beziyle kapatıp on beş dakika tepsi mayası yapıyorum. Ben on beş dakika tepsi mayası yaptım. Eğer zamanınız varsa yirmi ya da yirmi beş dakikada tepsi mayası yapabilirsiniz. Ayırdığım yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı pekmez ekliyorum ve fırça ile şöyle güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra ekmeklerin üzerine hafif dokunuşlarla sürüyorum. Yumurta sarısını sürdükten sonra ben üzerine çok yakıştırdığım kavrulmuş susam serpiyorum. Sizler isterseniz çörek otu da ya da farklı bir malzeme de serpebilirsiniz. Susamı da serptikten sonra artık ekmeklerimiz pişmeye hazır. Daha önceden ısıttığım iki yüz derecelik fırında şöyle altı üstü nar gibi kızarana kadar pişiriyorum. Evet, ekmeklerimiz pişti. Sizin de gördüğünüz gibi mis gibi gözüküyor. Sizlere fikir olması adına söylüyorum. Benim fırınımda daha önceden ısıtılmış iki yüz derecede yirmi beş dakikada gerçekten çok güzel bir şekilde pişti. Tabii ki de bu süre sizin fırınınızın ısısına göre değişkenlik gösterebilir. yirminci dakikadan sonrasını lütfen kontrollü bir şekilde pişirelim. Yıllardır çocuklarımın beslenmesi için fazla fazla yapıp dondurucuya kaldırdığım bir tarif. Sizler de gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Ekmeği kesip sizlere iç dokusunu ayrıntılı bir şekilde gösterdikten sonra artık videomu sonlandırmak istiyorum. Bugün de bir tarifin sonuna geldim. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle inşallah. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.